سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu videonun konusu emir kipidir. Fe'le emr. İlk önce emir fiili nedir? Onu öğreniyoruz. فعل امر در زبان فارسی فعلی است که با آن از کسی می‌خواهیم کاری را انجام دهد یا حالتی را بپذیرد. Ne demek oluyor? Farsça'da emir fiili birinden bir şey yapmasını veya bir durumu kabul etmesini istediğimiz fiildir. به وسیله فعل امر به مفاهیمی چون دستور، توصیه و خواهش اشاره می‌کنیم. Emir fiil aracılığıyla emir, tavsiye ve rica gibi kavramlardan bahsediyoruz. Şimdi emir fiili nasıl yapılır onu öğreneceğiz. چطور فعل امر بسازیم؟ Emir fiili yapmak için bilmemiz gereken en önemli şey fiil çekimidir. Çünkü ilk önce geniş zamanda fiil çekimini yapıyoruz ve o şekilde fiilin kökünü elde ediyoruz. Fiilin kökü bone mozare. Kök kelimesi bon ya da rişe, kök demek. Emir fiili yapmak için fiilin kökünü kullanacağız. Ve onun için de geniş zamanda fiil çekimini yapmamız gerekiyor. Fiil çekimi ile ilgili daha önce videolar olmuştu. Onların linkini de paylaşacağım. Hani fiil çekimini bilmeyenler varsa eğer hala. O durumda lütfen ilk önce fiil çekimini öğrenelim. Sonra emir fiiline geçelim. Fiil kökünü elde ettikten sonra basit bir şekilde emir fiili yapabiliriz. Olumlu şekli B harfi artı bone mozare oluyor. Yani fiilin başında B harfini ekliyoruz. Olumsuz hali de N harfi artı bone mozare oluyor. Yani fiilin başında N harfini ekliyoruz. Hani bunu biliyoruz zaten. Olumsuz fiillerde fiilin başında hep N harfi oluyor. Olumlu olduğu zaman B harfi, olumsuz olunca N harfi ekliyoruz. Şimdi bu öğrendiğimiz şeyleri birkaç örnekle Daha net bir şekilde öğreneceğiz. Birinci örneğimiz raften mastarıdır. Raften gitmek demek. İlk önce fiil çekimini geniş zamanda bütün kişi zamirleri için yapıyoruz. Miravam, miravi, miravad tekil olanlar, miravim, miravid, miravend çoğul olanlar. Bu fiilin telaffuzu bütün kişi zamirleri için halk dilinde değişiyor. Mirem, miri, mire, mirim, mirin, miren. Şimdi fiilin kökünü ilk önce elde etmemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Fiilin başındaki eklediğimiz önek ve kişi zamirlerini çıkartıyoruz. Şu kırmızıyla gösterdiğim kısımları çıkartmamız gerekiyor. Miravem, mi ve m harfini çıkartıyoruz. Miravi, mi ve y harfini. Miravad, mi ve d harfini. Miravim, mi ve yem. Miravid, mi ve yed. Miravend, mi ve ned. Bu durumda bütün kişi zamirleri için sabit kalan, hepsinde tekrar olan fiil bizim fiilimizin kökü oluyor. Ve emir fiili yapmak için fiilin köküne ihtiyacımız var. Raften mastarı için fiilin kökü ro oluyor. Çünkü hepsinde aynı şekilde sabit bir şekilde tekrar oluyor. Olumlu emir fiili yapmak için B harfini kullanıyoruz. Fiilin başında. B harfi artı ro, boro, git. Olumsuz yapmak için N harfi artı ro, nero, gitme. Boro, git, nero, gitme. Bir başka örneğimiz goften mastarıdır. Goften söylemek. Yine aynı şekilde bütün kişi zamirleri için fiil çekimini yapıyoruz. Miguyem, miguyi, miguyed, miguyim, miguyid, miguyend.
Yine fiilin telaffuzu halk dilinde değişiyor. Miguyem, migem, miguyi, migi, miguyed, mige, miguyim, migim, miguyid, migin, miguyend, migen. Burada da geniş zamanda fiil çekimini görüyoruz. Kırmızı renkle gösterdiğim kısımları çıkarıyoruz ve bütün kişi zamirlerinde sabit kalan ve tekrar olan gu fiilin kökü oluyor. Gu. Burada fiilin kökü. Olumlu fiil yapmak için B harfi artı gu, begu, söyle. Olumsuz fiil yapmak için N harfi artı gu, nagu. Begu, söyle, nagu, söyleme. Bu da goften mastarı için. Bir örnek daha. Handen. Handen halk dilindeki telaffuzu hunden okumak demek. Yine aynı şekilde bütün kişi zamirleri için fiil çekimini yapıyoruz. Mihanam, mihani, mihanad, mihanim, mihanid, mihanand. Fiilin halk dilindeki telaffuzu değişiyor. Mihanam, mihunam, mihani, mihuni, mihanad, mihune. Mihanim, mihunim, mihanid, mihunid, mihanand, mihunan. Burada geniş zamandaki fiil çekimi yine aynı şekilde kırmızı ile gösterdiğim yerleri fiilden çıkartıyoruz. Bütün kişi zamirleri için. Önek, mi ve kişi zamirlerini. Hepsinde sabit bir şekilde kalan kısım bizim fiilimizin kökü oluyor. Yani han. Han. Olumlu fiil yapmak için B artı han, behan. Halk dilindeki telaffuzu behun, oku. Olumsuz fiil yapmak için N harfi artı han, nehan. Halk dilindeki telaffuzu nehun yani okuma. Behan, behun, oku. Nehan, nehun, okuma.
Şimdi emir fiili ile ilgili bilmemiz gereken konular. Birincisi mim yani M harfi. Der ebtedای فعل نهی yani menfi şekli kadimi nehy است. اما همچنان در بعضی متن‌های ادبی دیده می‌شود. Olumsuz fiilin başındaki M harfi olumsuz fiilin eski şeklidir. Ancak bazı edebi metinlerde hala görülmektedir. Eskiden emir fiili yapmak için N harfi yerine M harfi kullanılıyordu. Ama artık günümüzde N harfi kullanılıyor. M harfi şeklinde ancak edebi metinlerde ya da bazı yazılarda görebiliyoruz hala ama günümüzde halk dilinde nakon yani N şekli kullanılıyor. Yani makon eskiden şu şekilde kullanılıyordu ama artık nakon yani N harfiyle kullanılıyor. Yapma. Ya da bazen ikincisi fiil emr bedun harfi B. Bazen B harfi olmayan emir fiili kullanılıyor. O da yine aynı şekilde özel metinlerde ya da şiirlerde, edebi yazılarda bu şekilde kullanılıyor. Örneğin agah şo aslında agah beşo şeklindeymiş ama metine göre farklı bir şekilde kullanılmış. Agah şo ya da agah beşo farkında ol. O zaman emir fiilin kullanma şekli bazen o metnin ya da o yazının durumuna göre değişebilir. Bazen B harfi kullanılıyor, bazen de kullanılmıyor. Bu sadece metinlerde, şiirlerde ya da bazı kitaplarda oluyor. Ama halk dilinde günümüzde N ya da B kullanılıyor. Olumsuz olunca N harfi, olumlu olunca da fiilin başında B harfi kullanıyoruz. Bunlar emir fiili ile ilgili bilmemiz gereken şeyler. Bir kere daha hızlı bir şekilde baştan anlatıyorum. Fiil emr, emir kipi. Emir fiili nedir? فعلی است که با آن از کسی می‌خواهیم کاری را انجام دهد یا حالتی را بپذیرد. Birinden bir şey yapmasını veya bir durumu kabul etmesini istediğimiz fiildir. به وسیله فعل امر به مفاهیمی چون دستور، توصیه و خواهش اشاره می‌کنیم.
چطور فعل امر بسازیم؟ Emir fiili nasıl yapılır? Bilmemiz gereken fiilin köküdür ve geniş zamanda fiil çekimini yapabilmek. Olumlu emir fiili yapmak için B harfi artı bone mozare ve olumsuz fiil yapmak için N harfi artı bone mozare. Birkaç örnek mastar çalışması yaptık. Raften yani gitmek mastarı. İlk önce fiil çekimini bütün kişi zamirleri için yaptık. Sonra eklediğimiz önek ve zamirleri fiilden çıkarttık. Bütün kişi zamirlerinde, bütün fiil çekiminde sabit kalan kısım, hepsinde tekrar olan ve sabit kalan kısım bizim fiilin kökü oluyor. Fiilin başında B harfini eklediğimiz zaman olumlu fiil yapıyoruz. Emir fiili ve N harfi eklediğimiz zaman olumsuz fiili yapıyoruz. Raften, boro olumlu hali, naro olumsuz hali. Boro git, naro gitme. Ya da goften mastarında yine aynı şekilde bütün kişi zamirleri için fiil çekimini yapıyoruz. Sonra eklediğimiz önek ve zamirleri çıkarıyoruz. Bütün fiil çekimlerinde tekrar olan kısım bizim fiilimiz oluyor. Olumlu fiil yapmak için B harfi, olumsuz fiil yapmak için N harfi ekliyoruz. Begu söyle, nagu söyleme. Khanden okumak. Mikhanam, mikhani, mikhanad, mikhanim, mikhanid, mikhanand. Bütün kişi zamirleri için fiil çekimini geniş zamanda yaptık ve eklediğimiz önek ve zamirleri çıkarıyoruz. Kalan kısım ve hepsinde tekrar olan bizim fiilin kökü oluyor. Yani han. Olumlu fiil yapmak için B harfi ekliyoruz. Olumsuz fiil yapmak için N harfi ekliyoruz. Behan oku, nahan okuma. Şurada da şunu öğrendik. Eski dilde ve eski metinlerde N harfi yerinde yani nakon emir fiilinde yapma demek. Eskiden N harfi yerine M harfi kullanılıyordu. Günümüzdeki Farsça'da halk dilinde N kullanılıyor ama edebi metinlerde, yazılarda ya da şiirlerde hala M harfini fiilin başında görebiliriz. Yani emir fiilinde. Ama günümüzde halk dilinde N şekli kullanılıyor.
Ya da bazen metinlerde emir fiilini fiilin başında B ya da N harfi olmayan o şekilde de görebiliriz. Bu da yine aynı şekilde günlük konuşmalarda halk dilinde bu şekilde değil. Yani hep ya B ya da N, olumlu olunca B, olumsuz olunca N kullanılıyor. Ama bu örnekte mesela agah beşo edebi metinlerde ya da yazılarda, özel yazılarda fiilin başındaki B harfi ya da N harfi olmadan kullanılıyor. Evet arkadaşlar, bu videoda emir fiilini öğrendik. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hada nigahdar..